Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben de Taylan. E, oraya ben geçsem.
Ya, bugün
Oradan çok iyi oluyor. <laughs> Bugün sizlerle
tamam. Genellikle ateş ve suda ben zaten orada oluyorum. Neyse artık.
ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Get on Top oynuyorum. Ee, oynuyoruz. Eskiden ben kuzenimle yapmıştım ki kuzenim gitmişti, yerde kalmıştı. Onu da yükleyeceğiz artık. Ee, tıklıyorum.
Benim ilk şeyim, yenilebilirim.
Ben <laughs> bak be, pembe olan benim, kafamı yere koyacaksın.
Ve ilk çam. Tamam bak. Aa, çok kötü ya.
Şimdi atlıyorsun, şöyle ayağını
Aa, yendim.
Abi <laughs> çok iyisin.
Yendim. Yendim.
A a a.
Aa.
Bunu. Ay ay.
Evet, çabuk düşüyor ama ya.
Aa. Sen hayır. Alta basınca, alta basınca ayaklarını böyle e, ha, durabiliyor o zaman.
Aa.
Hayır, hayır. Aa, aa, popoma baktın.
Üç, tamam, tamam.
Popoma baktın.
Sen kızsın, ben erkeğim. <laughs> Dört dört, yetiştim lan. Tamam, oyunu çözdük. Aa, iki de çarp. Komik çocuk. Aa, aa, vallahi güzel yapıştırdım.
Al sana. on bir olan bir round kazanıyor.
Ya ya ya. Bana ne hile var? <laughs> Bana ne, ben orada oynayacağım.
<laughs>
Bana ne ya?
Burayı izle.
Hile var hile. Bana ne, kabul etmiyorum. Benim benim kafası daha ağır benimkinin. Benimkinin kafası daha ağır. Ben basmazsam kendine atıyor bak. Bak.
Benimki de öyle oluyor. Bak.
Kafana tekme atsam oluyor mu?
Ol olmuyor.
Ay ya. Onunki yavaş iniyor, benimki hızlı iniyor.
Ben kazandım. Dur dur.
Tamam.
Dur.
Tamam, bana ben buraya geçiyorum.
Abi tamam.
Onun kafası daha yumuşak.
Tamam. Tamam. Dur.
Yavaş iniyor.
Şuraya bir, şuraya bir kağıt alayım şuradan.
<laughs>
Umut Taylan yazayım.
Evet.
Ee, ka kaybeden ne yapacak?
He?
Kaybeden ee, ne yapsın?
Cezalı mı olacak?
Ben eşeğim diye bağırsın.
He?
Ee, bir
Alakası yok, evdeyiz. Acı biber var mı?
acı biber, pul biber var.
Yok acı. Turşu falan.
Var.
Ondan yesin o zaman.
Ama bir tane.
Tamam. Tabii ki bir tane.
Tükenmez kalem de yazmıyor. Taylan yalnız U yazdı yanına. Geç lan bu tarafa.
Abi ne yapayım? Şuraya bir yazıyorum Taylan'a.
Tamam geç bu tarafa.
Şuna basınca baş, baştan başlara.
Bunun kafası bunun kafası daha şey ağır.
E,
Bununki daha yumuşak. Paraşütlü gibi iniyor. Kaç ra Kaçıncı roundda bitiyor?
e, az önce,
Ee, arkadaşlar bunun için özür diliyoruz.
e, az önce altı gösterdim yanlışlıkla.
Gerçekten.
Nasıl oldu lan? Durdu.
Tamam kardeş. Dur şöyle yap. Şöyle başlat.
E, ha.
Ee, o. Abi yok lan olmuyor. Ver bakayım. Dur bir. Ver bir.
E, ne yapacağız? Onu durduruyor.
Neyse devam edelim ya.
E, ama yazıları görmezler. Ben daha sonra bu videoyu birleştiririm ya.
Olur tamam.
E, bu, bunu burada bitiriyorum şu anda. Şurada hemen. Sonra tek... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben başlatıyorum ha.
Tamam başlat.
Başlattım.
Bak seninkinin kafası daha ağır. Şimdi benimki kırmızı oldu abi ya. Bak dedim daha yumuşak iniyor. Aa.
<laughs> Kafa kalsın.
Abi.
<laughs>
Aa bak bana ne? Senin elin deyince marifetli oldu. Aa bu dedik. Kendini yere atıyor ya. Abi senin amacın ne ya?
Ben atlıyorum ya, ben çekiyorum o yüzden.
Atıyor. Aa! Troll. Ben yapınca hile yok, sen yapınca bak.
Bak.
Ay! Ananı ayaklarının üzerine düştüm. Ben oyunu saymıyorum. Oyun hile.
Hayır.
Hoppa!
Aa!
O, e, e, o tamamen zaten pozisyona getirdim ben seni.
Aa, hayır, hayır. Aa, götüme bakmadın değil mi?
O erkeksin, nereye bakacağım ben senin.
Oo.
Sarı çiçeğim. Bugün öleceğim. Cuma akşamı. Pat! Bugün kafasını yere vurmak için yaptım o hamleyi. Hoppa! Yedi yedi. Yakalarım oğlum sen de.
Jimnastik yapıyor. <laughs>
Ay.
Beton.
Şimdi kafası yere çarpınca ölmüş mü oluyor? Sen bu oyunu nereden buldun abi?
Evet.
İşsiz misin lan sen? İşin yok, böyle oyunları mı araştırıyorsun?
<laughs>
Şimdi yani diyecek, kafayı yiyeceğim ben. Wow, pat arkıyor.
Abi arayı kapat kapat arayı.
Abi. Ver tükenmezi ver.
Şuradan yaz. Umut'a bir yaz Umut'a. Umut'a Umut'a.
Tamam ya, şu var, şu var, bu var.
Hadi şunu. Yok yani şuradan.
Bak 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 bak. Yapma sakın öyle bir şey. Yaparsan saymam zaten öyle. Kendim vermek zorunda kalırsın. Başladın mı? üç, iki, bir. Allahu Ekber.
Aa, ba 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 ba.
Oo!
Aa.
Bir de kafamı yere vurmaya oynadım bu sefer cidden. <laughs> Ben dokunmuyorum. Relax.
Ay.
Ay yürü.
Oğlum sanda sallanan sandalye gibisin.
Çözüm vermeli. üç, dört, bir. Kale susu şu an hile yapmaya çalışıyor. Ama ben çözüm bulmuşken daha hile <laughs> benimkine dokunuyor ya. Şu an bizi görmek istemezsiniz. Hoppa. Umut çözüm buldu canım, sekiz bir öndeyiz. Hoppa. dokuz bir.
Abi. Otur şuradan yemek istemiyorum.
Lan ya. Turşu ben de yiyebilirim ha. Pat on bir. Ver.
Yaz bakalım. Altı olan kazanır ha.
bir. Tamam, beşte biter lan. altı ne?
Tamam.
<laughs> Çiftçi misin oğlum sen?
Oo, bu ne ya?
Evet, havalı ha, havalı bir mekandayız evet.
Galata geldi, Galata. Galata geldi. Abi Galatasaray.
Ee,
Ne kırmızı.
Galatasaray Galatasaray Fener'i yener. Sen, sen Fener ol. <laughs> Çünkü ben seni her halükarda yeneceğim. Oo, iki iki oldu lan daha. Hemen ne havaya giriyorsun?
Abi.
Adama. Oh, dört. Şöyle yavaşça dokundurayım. Ölme. Ben biraz kopayım. Hard hard. Zaten ben de düşüyordum da yani senin kafa ağır. Ben dedim orasının kafası ağır diye. Pot. <laughs> şu, an, şu an gerçek demiş olsa seni öldürmüş. altı üç. Ah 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 ah. Hoppa. yedi üç.
Jeton top.
Ah! Ben zıplıyorum. <laughs> Ben zıplıyorum. Hile yok.
Sekiz.
Ulan abanıyorum lan zıplamaya. Abanıyorum lan. Oha uçuyorum.
O da, o da çözüm buldu. Ha, ama sen bulduysan ben de buldum. Sana kıyak geçtim bunu.
<laughs>
Var. Sen noobsun. Ya abi bir de havaya giriyor.
Abi.
Tamam şimdi sana var şey on on olsun. Abi nasıl ya?
<laughs> İlk yemedim onu.
Bak sana avans veriyorum.
Öyle.
Tamam bundan sonra oynamaya başlıyorum. Oha ya. Bu ne, adam bekledi düşürdü.
Kaz kazanan alır.
Aynen. Bak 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 bu ne ya?
Abi.
Abi ne yapıyorsun sen? Geç lan get on topu. Hileciye bak. Tamam.
Abi yanlış.
Tamam.
Yaz bakalım tarlana bir.
Ha, ben zaten öndeydim. Hello.
İki iki.
Bir.
O ne lan? O ne lan öyle?
<laughs>
İyi geceler be. İyi geceler.
Böyle yat bakayım eve. Sen yarın futbola gidecek misin?
Evet gideceğim oğlum.
İyi, beni de alırsınız o zaman giderken.
O.
Anam! Seni on bire sıfır yendim oğlum. <laughs> İntikam sıfır.
Ben görürsün.
<laughs> İntikam sıfırla yenen bir yemekti.
<laughs>
Karşıdaki yemek yemeyecek. <laughs> Yoksa al işte. Tam on bire bir olsa bir şey olmaz ya. Hop. Aa! Aa! Süpermen.
Hadi uçalım kardeşim.
Ee, sen daha üçtesin oğlum. Şimdi böyle diyerek kendimi modifiye edeceğim. Sonra da al kökünü diyeceğim. Sen daha iki fırın ekmek. Bir fırın indirsek de onu. Oh! Oh kafa. Hadi kendi kafamızı yere çarptı.
Aa, abi.
Bebek geber. Seni kim getirecek futbola?
Babam götürür ha.
Bebeğim. Bak kendimi yere attım, görüyor musun? Nasıl bir arkadaş sevgim var.
Ee, ah şimdi göreceksin sen.
Ah.
Ah. Oğlum yemezler lan o taktik bize, yeter artık. Abi sen senin erkek olduğun ne kadar anlaşılıyor bak. Bak bekle bir. Bak sen, senden çıkan sese bak, benden çıkan sese bak. Oğlum ayaküstü adam öldürdüm lan.
Dur.
<laughs> Dokuz dokuz. Ne oldu? Ah. Tel astı stari. Göreceğiz ya şimdi bu. Şöyle seni aşağı alalım. Böyle tam doğru. At, at, alan alır. Nasıl bir kelime lan o? Alan aldı.
Üç. Evet.
Evet, üç. üç ta, üç puan. Hadi beşti değil mi? iki puan kaldı. Hadi üç puan yapmışım.
Hadi lan. Ke ketçap kazanacak.
Ah.
Bak ketçap kazanacak. Bak.
Göreceksin sen ketçap.
Mayonez ketçap kazanmalı.
Şimdi senin ketçap, sana ketçabı göstereceğim. Senin ketçabını akıtacağım oğlum. Senin ketçabın var ya.
<laughs> Ben de mayonezi.
Ketçap atıcın var ya. <laughs> Sakin oğlum.
<laughs> Lan! Ne?
Bak şimdi ha. Şimdi şöyle alayım ben. <laughs> Aa! Bak hala <laughs> hala yapıyor. Amacın oğlum senin.
O pat!
Ah. Bir an sustun, ayrılma sandım. Lan sıfıra basıyormuşum. Yat yat.
Lan bir.
Tamam. Tamam, onlar ses açıyor herhalde. Bak hala basıyor. Si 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 si. Oğlum yemezler lan. Anadolu çocuğuyuz biz. Ah be. Önce vücudum tar tarttı. Bunu. Göreceksin. Yenince göreceksin. Turşu yerken ah yapacağım sana.
Oo.
Oo.
O ne oluyor lan? Ben mi?
Sarı çiçeğim, ben öleceğim. Cuma akşamı.
Bir tane bir tane daha var. Bir tane daha oyunum var. Tuk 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 the table.
Tamam. Nasıl? Tamam, onu da oynarız. Onda da seni yenerim. <laughs> Arkadaşlar böyle sık sık mini game görebilirsiniz. Ben Tayland... Önce boynum çarpıyor, boynum mu sayıyor? Bana ne lan? Boyunsuz insan. <laughs> Senin boynun yok. Düşsen. Bak şimdi hop. Hop. Kendime herif.
Tamam, ben bitti. Bir, iki fark attım sana.
Abi bir tane daha
Hani <laughs> ne oldu gülüm?
Bu ne abi? Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe. Oğlum hep anti Fenerbahçe ve dünya gerçekleri. Uy. Ananı. Sarı çiçeğim. Ben öleceğim. Başla ne yaparım? Tamam, benim bir taktiğim var o harekete karşı. Pa!
Abi
Lan. Tam yukarı gitti. Alttaki yazılar yine gözüküyor. Tamam, ben bir oldum bu arada. Tamam. Oldu. Devam. Lan. Lan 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 lan. Tamam. Ver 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 ben hallederim onu. Arkadaşlar. E, gerçekten olmadı bu ya. Tamam.
Affedersiniz.
Aynen, affedersiniz. Zaten yazarız. Hop. Ben bu maçı vereyim direkt o zaman. Fenerbahçeli olunca anti oluyor ya bana. Cidden. Oo, trollol.
Trollalala.
Trollolü yapacağım bak. Trollololololololol. Lol. La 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 la.
Trollsün lan. İçin dışın troll.
Tabii herkes öyle diyor. Ben Özgür geliyor sandım. <laughs> Böyle hani. Bak bu portakal da olur var ya. Bu sayı falan.
Ne?
Uf, soğukmuş. Ceza limon. Portakal pardon. Şu dakikadan sonra çevirirsem ne efsane olur var ya. <laughs>
Efsane değil, normal olur ya. Kesinlikle çeviririz.
Arkadaşlar dokuz beşten on bir beş hazır. Lan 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 lan. Bak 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 bak, videonun gizli kısmı gözüküyor ama.
Affeder.
Hop hop, ben ölmem. I am a man.
dokuz dokuz.
Aa! İyi taktikte.
Bir tane de öyle. Bak yer sıcak. Hiç korkma bak.
<laughs> Alan alır. Alan alır, ben alırsam limonu gö- portakalı götürürsün. Tamam. Yazıyorum bir.
Hadi bakalım hadi.
Buradan daha çeviremezsin. Limon portakala dokunmuyor. Hiç kimse portakal yemiyor.
Dur dur.
Ama sonunda sen portakal yiyeceksin.
Bir dakika. Portakalın üstüne bir sürü, bir sürü limon sıkacağız. Onu yiyeceğiz.
Hadi lan tamam öyle tamam.
<laughs>
Zaten sen yiyeceğin için bana problem yok. Belki ben bir limon alırım, o kadar yani. Kardeş ben seni şöyle <laughs>
Gel abi gel. Gel.
Oh, işte çıkan o volüm yazısından dolayı özür diliyorum. Şimdi girme, bekle.
Ne gir?
Elma yiyorum.
Elma ye.
Birazdan sen onun üzerine limon sıkılmış portakal yiyeceksin. Neye geliyor bilmiyorum. Bekle.
Abi hatayla oldu. Hatayla. Lan! Tamam.
Hatayla matayla dinlemem ben.
<laughs> Hatayla işte.
Hatayla yendi arkadaşlar, görüyor musunuz? Abim ne ya, ben basıyorum kendine atıyor ya. Arkadaşlar kontrol paneli. Aa! Bana ne? Ver bana, free kill vermek zorundasın. Hayır, kendini yere atar mısın?
Ne?
Kendini yere atar mısın? Çünkü mecbursun yani. Bak. Abi, abi ben aldım seni. At kendini yere. Tamam. Tamam. Tamam, devam ediyoruz. Oo. Tamam. Tamam. Sürekli aynı şeyle. Evet. Arkadaşlar Özgür gelebilir. Zaten son el değil mi? Ben alırsam son el. <laughs>
Baba alırsan sevinirim.
Özgür babaanneyle konuşuyor mu? Babaanne Özgür. Konuş.
Abba!
Konuş.
Turn on the boss.
Memiş ne oldu diyor Memiş. Memeler ne oldu diyor Özgür.
<laughs>
An baba lütfen burada ya.
Burada olmasın.
Memeler ne oldu diyor.
Açıklama kısmında özürlerimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz de ins- insan.
Lan? Ha. E'ye basıyormuşum. Yaz bana.
Evet, tamam.
Yazıyorum abi. Bu eli kazanan kazanıyor.
Aa, kazanan <laughs> tamam. Çok sakin ol.
O. Tamam.
Trabzonspor.
Bu Trabzon değil ama.
Ne? Anaspor mu? Bak, portakallara dokunmak yok. Tamam. Dokun dokun. Ye onları, yoksa ben yiyeceğim. <laughs>
Balık ekmek yer misiniz? Beyler? İçine domates falan da koyarım.
Ne?
Ha? Balık ekmek.
Yok.
Taylan?
Allah, akşam akşam.
Tayland'a?
Yok. Pa. Tamam, sakin ol Umut. Bunu böyle çekersen. Tamam. Sakin ol. iki üç iki.
Yat lan şuraya.
Yaklaş şuraya.
<laughs> Yat diyorum sana. Dedenim. Dedeni değil o.
Turn on the bus. Karnım kendimi vurdum. Turn on the bus. Dırırıt.
Dedeni dinle oğlum.
Ye ye oğlum, ye onları.
De
Yoksa abi ye. Bak şimdi. Abi bu ne ya? Direkt kendine atıyor. Ama hiç tereddüt yok, düşerim kafam çarpar falan.
Dede.
Bak hala atıyor ki. yedi üç fena fark yedim. Abi nasıl ya? Adam dört ikiden yiyeceğim sanırım. Özgür ye onları. Elmaları değil, portakalları ye. Portakalları yiyor. Aferin. Tamam.
Ben alana kadar onlar.
Ben oyalayacağım Özgür onu. On. Hayır, cezayı değiştirmeye karar veriyorum. Ceza değiştir.
Hayır abi.
Hayır. Git git.
Hayır hayır.
Tamam, git getir. Git getir.
Dur. Dur. Birazcık bekle.
Özgür baba balık getirdi baba.
Do this is on
Önce balık getirdi.
Aa, arkadaşlar donduruyorum.
fire.
Ne? Ver şunu.
Kim yapıyor şu anda başımıza?
Ee, şöyle donduracağım.
Nasıl donduruluyor ya?
Balık oğlum balık. Portakal sonra değil mi?
Balık koy.
Evet.
Abi.
Abiler yemiş. Şimdi bu saatte balık yiyemezlermiş. Öyle diyorlar.
Benim midem bulanır ya. Ben pizza yedim.
Hmm.
İki tane.
Onu da yiyebilirler abi. Onlar, ama meyveyi her saatte yiyebiliriz çünkü.
Kocaman.
Kocaman da biraz küçüktü anne değil mi oğlum? Hmm.
Kocaman. Çok tatlı ya.
Vay, ne yapacaksın limonu? Ne yapacaksın limonu?
Ceza.
Oyun cezası.
Limon. Ne yapacak limonu?
Evet.
Ya limonu portakal
Limonu buraya sıkıp yiyeceğiz. Ben yiyeceğim.
Kime ceza verdiniz yani?
kaybettim.
Kaybeden yiyor. Ben yiyeceğim. İddia olduğu için.
Yani iddia olduğu için mi yiyeceksin?
Evet.
Senin için değil yani.
He? İstediğim için değil.
Yemeği cezası niye veriyorsunuz ya? Sevdiğiniz yani iş yaptırma cezası verin.
İş yaptırma çok saçma olur.
Niye? Bence çok güzel oldu.
Çünkü insanlar göremiyor.
Hayır.
Ne?
Ha, anne limon nerede?
İnsanlar göremiyor.
Ha.
Hani biz video çekiyoruz ya.
Hmm.
Mesela ben şimdilik elmayı yiyerek kendim <laughs> midemi bir...
Hadi Özgür balığımızı yiyelim. Abi şuradan bir şey açsana şuna.
Onu yiyemezsin. Bunu ben yedim.
Abi şuradan bir çizgi film aç, bir şey aç ona.
Bunu ye.
Motor çizgi filmi aç da ben de yemeğini vereyim.
Burada.
YouTube'a yaz motor çizgi filmi. Değil mi Özgür?
Burada.
Buzdolabının kapağında var.
Bekle ne? Oğlum kayıt devam ediyor.
Etsin.
Etmiyor.
Kapatmasın oğlum, sadece şey açsın.
Ee, şu anda devam ediyor.
O hala şey açacak onu, çizgi film açacak ya, onun için onu bekliyor. Hala onu dokunmasın onu.
Ya
Gideceğiz hemen oğlum, gideceğiz. Video yüklensin, ona bir şey yapma.
anne o videoyu çekiyor anne. Özgür'ün araba izlemesini ne çeksin?
<laughs>
Ha, tamam oğlum gel abin babanınkinden bakalım istersen Özgür.
Ya öyle bir şey var.
Aynen.
Limon nerede onu söylüyorum.
Hemen koş babanınkine.
Buzdolabının kapağında var dedim ya, torbanın içinden al, küçük bir parçasını kes getir.
Gerek yok, ben direkt limon yiyeyim.
Anladın mı? Küçük bir parça kes getir arkadaşlar. İçinde yiyecek değil abi. Orada açamıyorlarmış oğlum, orada açamıyorlarmış şu anda. Gel biz babanın yanına gidelim Özgür gel.
İyi mi?
Babanın şeyinden bakalım. Allah'ım yarabbim şu kadar gidemez daha buradan. Gel. Film çekiyorlarmış onun için gel Özgür gel.
Özgür izleyeceğiz izleyeceğiz. Gel seni açayım. Gel, buradan açılmıyormuş ama. Buradan açılmıyormuş. Burası izin vermiyormuş. Gel. Orada açalım, orada açalım. Gel. Ya. Gel babanın içine gidelim. Baba açacak.
Ee, arkadaşlar bunu görmeniz gerekiyor. Çünkü şimdi bakın. Hala buradayız.
Ya hazırladın mı?
Şöyle koyayım. Bunu açayım. Tamam. Şöyle koyayım. Şuraya getireyim. Evet şimdi. Evet arkadaşlar şimdi bizi görüyorsunuz. Büyük bir ihtimalle. Şimdi
Evet. Acı zaman.
tamamımız burada. Görüyorsunuz. Şimdi ben limonu sıkıyorum abi.
Sık abi. Küçüğüne sık bak.
Tamam. Küçüğünü sık.
Wasabi acı biber bandırmak gibi, bu ne ya?
<laughs> Şöyle geçeyim az.
Evet.
O yendi. Hacı haber. Ver abi.
Allah kameranın önünde.
Arkadaşlar.
Ye ye ye. Ye.
Başlıyorum. <laughs> Böyle bakın bir.
Hadi hadi hadi. Hiç detaya girme.
<laughs> Bismillah, ben yapamam oğlum ya.
Abi kendin ye. Dedin asla ben kaybetmem dedin.
Ya oğlum. Oğlum bu ne ya?
Yiyeceksin abi.
Sık bunu lan. <laughs> Valla dudağımda yara var, olmuyor ya. Al sana bir şey yok değil mi lan bunu? Al.
Alın.
Yok yiyemem. Kapat.
Koy koy koy.
Olmuyor. Olmuyor. Oy. Ama tadı aldım. O sizin için yeterli zaten. Görüşmek üzere.
Evet.
Ay. Daha yapmayalım. <laughs> Neyse, Top of the Table'da görüşmek üzere.
Ee, arkadaşlar az önce çektik.
İyi.
<laughs> Sadece bir, bir kez, bir kez abi.
Hala hala veriyor.
Bir kez.
Sen ye. <laughs>
Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Game time time.